Evet değerli arkadaşlar, eşitsizlikler konumuzun ikinci bölümüyle devam edelim. Sorularımız nasılmış? Tekrar üstlerinden geçelim. Şimdi yine bir hangisi doğrudur ve sıralama sorusu. Bunun benzerlerini aslında pozitif negatif sayılar kısmında da çözmüştük. Burada aslında tekrar bir daha üstünden geçmiş oluyoruz. Şimdi A'nın sıfırdan büyük olduğunu kendisi söylemiş. Demek ki A'nın işareti artıymış. A çarpı C'nin sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. A artı olduğuna göre C'nin işareti eksi olmalı. Onu da yazdık. Şimdi A çarpı B eksi C parantez içinde küçük sıfır demiş. A'nın işareti artı olduğuna göre sonucun sıfırdan küçük olabilmesi için B eksi C'nin işaretinin de ne olması lazım? Eksi. C eksi olduğuna göre yani B eksi C sıfırdan küçükmüş. Önce onu bir yazalım. Sonra istisnasız bunu buraya atıyorduk. Bizde istisna yoktu. B C'den küçükmüş. O zaman C'nin işareti eksi olduğuna göre B'nin işareti ne olacak? Eksi olur diyeceğiz. Niye? Negatif bir ifade ancak başka bir negatif ifadeden ne olabilir? Büyük olabilir ilkesine dayanarak. Peki tabi bize bunu sormamış. Bize sıralama sormuş. Biz de diyoruz ki bu şartlar altında baktığımızda A'nın en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Pozitif olduğu için. B ile C arasındaki sıralamada C B'den büyükmüş. Veya B küçük C küçük A. Neredesin? Aha burada. Yani doğru cevabımız ne oldu? D seçeneği olur diyeceğiz. Evet, bir diğer örneğimiz neymiş? Hep beraber gözümüze bakalım. Şimdi bu tarz durumlarda aşağıda tek başına bir sayı ve yukarısı toplama biçimindeyse ve sadeleştirme gerçekleştiremiyorsam bunu parçalama işlemine tabi tutuyorduk. Yani aslında bu A bölü C artı B bölü C büyüktür A bölü C artı 1'miş. Şimdi A bölü C, A bölü B, A bölü C'yi götürdü. Yalnız bakın karıştırmayalım. Bu bir sadeleştirme işlemi değil. Bu bir yok etme işlemi. A bölü C bu tarafa geçiyor aslında eksi olarak, bunlar birbirini sıfırlıyorlar. O yüzden burada eşitsizliğin yönünde değişme olmaz. Ne zaman olurdu? Çarpma, bölme, sadeleştirme. Bu sadeleştirme değil çünkü toplama var. Dolayısıyla demek ki bunlar birbirini sıfırladı. Bu olduğu gibi kaldı. Şimdi dedim ki ben bu C'yi çapraza yollayayım.
Doğru mu? Ama C nasıl bir sayıymış? Negatif. Sıfırdan küçükmüş. Peki negatif bir sayıyı çapraza yolladığımda, yani çarptığımda eşitsizliğin yönü ne yapar? Değişir. Yani B büyüktür C değil, B küçüktür C olacak. Nerede? Burada. B küçüktür C'den diyeceğiz. Dolayısıyla her zaman doğrudur diyeceğimiz kısım ortaya çıkan B küçüktür C kısmı olacaktır. Buna lütfen dikkat edelim. Güzel. Peki. Gelin bir diğer örneğimize. Şimdi bu örnekle ilgili aslında yine özellikler içerisinde vardı. Şimdi böyle bir eşitsizlikte siz bunlara takla attırırsanız eşitsizliğin yönü ne yapar? Değişir. Tabi X, A ve Y aynı işarette olacaktı. Tamam. Şimdi biz de böyle bir şeyde içler dışlar yapamayız. Çünkü 4x eksi 1 ile ilgili net bir fikre sahip değil. Sahipsen yaparsın ama sahip değilsen o zaman diyeceksin ki ben bu ifadelere takla attırayım. O yüzden diyorum özellikle şeyden sonra, yani temel kavramlar kısmından sonraki konuların hepsinde konu anlatımı aktif bir şekilde mevcut. İşte o aktif konu anlatımlarındaki bilgilere sahip olmak için ilk anlatılan kısmı iyice dinlemek, oradaki bilgilere iyice hakim olmak lazım. Bilgileri ezbere bilmezsek sıkıntı. Yani burada takla attıracağımızı bilmemiz lazım. Tamam. Özellik çünkü daha önce söylenen bir özellik. Şimdi çapraza gönderdim 5'i. 5 pozitif olduğu için herhangi bir sorun çıkartmadı. Doğru mu? Bunun zaten paydası 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Eksi 1 öbür tarafa geçti. 4x küçüktür 16 artı 1 olarak geçti. Bunların hiçbirinde eşitsizlik yön değiştirmez. Nerede değiştirdi? İlk başta takla attırdığımda. Sonra dedim ki her tarafı x'in katsayısı olan 4'e bölersem pozitif bir sayıya böldüğüm için de eşitsizlik yine yön değiştirmedi. X 4'ten küçükmüş. Bizden istediği x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. 4'ten küçük en büyük tam sayı değerimiz de kaç olacaktır? 3 olur diyeceğiz. İşimizin temel ilkesi bu. Buraya lütfen dikkat. Bu takla attırmalara, şunlara bunlara özellikle ne yapmak zorundayız? Dikkat etmek zorundayız. Peki gelelim bir diğer örneğimize. Şimdi eşitliğin solu 1 bölü 7, sağı 1 bölü 2. Şimdi tabii şöyle. Hocam durduk yere niye takla attırayım? İşte ders notunda bunların hepsini anlatıyoruz zaten ama burada bir kez daha söyleyeyim. Yukarıda sabit bir sayı.
Aşağıda x değişkeni, a önemli değil. Değişken varsa sen kesinlikle ve kesinlikle takla attırmazsın. Bu takla attı 7 bölü 1 oldu. Yazmamıza gerek yok ama yazıyorum ben. Eşitsizliğin yönü değişti. Burası x eksi 1 bölü 2 oldu. Eşitsizliğin yönü değişti. Burası 2 bölü 1 oldu. Ne yapacağım? Hemen bu ikileri ikinci, üçüncü örnekte yaptığım gibi çapraza yolladım. 14. 2 pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Sonra dedik ki bu eksi 1'i artı 1 olarak buralara atalım. Bura 15 olsun. Burada kaç tane olsun? 5 tane. Sonra kaç tane tam sayı değeri vardır diye soruyor. Ne yapıyordum? 15 eksi 5 diyorum. 10. Sonra ikisinde de eşitlik olmadığı için eksi 1 diyorum. 9 tane. Ya da Rabbimin nimetleri olan parmaklarımız. 5 dahil değil. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaç tane? 9 tane. Ya da kuralı iyi bileceksin ve kurala göre uygulamanı yapacaksın. Zaten bir şeye dikkat ediyor musunuz? Tabii gene aynı şeyleri söylüyoruz ama ilk ders anlattığımız videoda bunu söyledik zaten. 5 tane soru var. 5. 1. Kaç tam sayı değeri var? 2. Alabileceği değerler toplamı. 3. En büyük tam sayı değeri. 4. En küçük tam sayı değeri. 5. Çözüm kümesi. Hadi bir de 6. Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Bak. En büyük tam her zaman doğrudur. Sıralama zaten her zaman doğrudur. En büyük değer. Gördüğünüz gibi işin özü aslında ne belli, ne soracakları. Sadece özelliklere ne yapmamız lazım? Hakim olmamız gerekiyor. Şimdi 2 bölü 5, 2 bölü 5, 2 bölü 5 0 ile 1 arasındaki bir sayıdır. Dolayısıyla biz şöyle bir cümle kuracağız. Kurduk, tekrar kuracağız. 0 ile 1 arasındaki sayılardan büyük olanın kuvveti daha küçüktür. Büyük olanın kuvveti daha küçüktür. Sonra hocam, sonra x buraya geçecek, eksi 7 buraya geçecek, 10 küçüktür x olacak. Ya da böyle okursan, şöyle okursan x büyüktür 10 olacak. Tamam? Yani bunlar ayrı şeyler değiller. Tamam? Yani şu yazılışta özellikle diğer şekillerinde yazıyorum ki karıştırmayın. Birinde böyle okuyorsun 10 küçüktür x. Birinde ters dönüyorum böyle. X büyüktür 10 diyor. Tamam. En küçük tam sayı değeri 10'dan büyük.
11, 12 diye devam ediyor artı sonsuza kadar. O yüzden de bize neyi sormuş? En küçük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Biz de 7'dir diyeceğiz. 0, 11'dir diyeceğiz. 0 ile 1 arasındaki sayılarda. 0 ile 1 arasındaki sayılarda. Bunu da nasıl anlıyorum? Pay, payda. Payı daha küçük olacak. Tamam. Payı daha küçük. 2 bölü 5, 2 bölü 15, 3 bölü 7 fark etmez. Payı paydasından küçük olan sayılarda, o 0 ile 1 arasındaki sayılarda büyük olanın kuvveti daha küçüktür. Küçük olanın kuvveti daha büyüktür diyebilirsin. Bu da yine verdiğimiz özelliklerden bir tanesiydi. Şimdi bunu bize tersten okutmuş. Nasıl? A kare küçükmüş A üzeri 1'den. Bak. 2 büyüktür 1'den. Yani kuvveti küçük olanın kuvveti daha büyük. Demek ki A 0 ile 1 arasındadır. A kare A'dan küçükse A'nın tek bir yeri vardır. O da 0 ile 1 arasında olması dışında hiçbir durum gerçekleşmez. Tamam. Şimdi yani A diğer bir ismiyle pozitifmiş. Mesela 1 bölü 2'ymiş. En bilinenlerden bir tanesi. Peki buna olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğruymuş? A pozitiftir. Sonucun negatif çıkması için B'nin ne olması lazım? Eksi olması lazım. Doğru mu? O zaman yani B de sıfırdan küçükmüş. Nerede? A burada. Şimdi bu değil. Bu değil. A zaten 2'den. Şimdi belki kafamızı bu karıştırabilir ama B'nin negatif olduğunu bildiğin anda bu da otomatik olarak kafanı karıştırmaz. Ha şöyle yapabilirsin. İşte 1 bölü 2 verirsin A'ya. 2'yi çapraza gönderirsin. B küçüktür 2'den çıkar. Hani onun için söylüyorum kafanı karıştırabilir. Ama senin burada A çarpı B'nin B 2'den küçük. Eksi 1 de 2'den küçük. Eksi 2 de 2'den küçük. Burada asıl her zaman doğrudur dediği ortaya çıkan B küçüktür 0 değeri. Ona lütfen dikkat. Peki gelin devam edelim. Şimdi burada önemli işlem yaparken önemli bir durumdan bahsedeceğiz. Nedir o da? O da tanım kümesi. Tamam mı? Şimdi tanım kümesi eğer tam sayılarsa burada şunu yapacağız. Aralıktan uygun değerler seçilir.
Tamam. Gel yapalım. Bakın 3x eksi 2y'nin diyor en büyük değeri. En büyük. Bu ne demek? Benim burada x'i en büyük seçmem, y'yi de en küçük seçmem lazım. X'in bakıyorum aralığına en büyük değerine kaç? 6. Yani burası 3 çarpı 6 eksi 2 çarpı y'nin de en küçük değerine 4'ten büyük olduğuna göre 5. Yani 18 eksi 10. Yani 8. Güzel. Ne istiyoruz şimdi? En küçüğü. Yazalım o zaman şimdi kenara. 3x eksi 2y'nin en küçük olabilmesi için x'i en küçük, y'yi en büyük seçmeliyim. Hadi seçelim. X'in en küçük değeri eksi 3'ten büyük olduğu için eksi 2. Eksi 2 çarpı y'nin de en büyük değeri 8 dahil değil, küçüğü 7. Burası da ne yaptı şimdi? Eksi 6 eksi 14 yaptı. Yani eksi 20 yaptı. Bizden istediği bu ikisinin neyi? Toplamı. Artı 8 eksi 20 de bizi nereye? Eksi 12'ye götürür. İşte bu tarz durumlarda tam sayı dediğinde tek yapman gereken şey işte en büyük mü istiyor, en küçüğü mü istiyor, hangisini istiyorsa ona uygun neyi seçmek, değeri seçip yerine koymak. Peki hocam biz bunu 3 ile çarpsak, bunu da eksi 2 ile çarpsak olur mu? Olmaz. O ne zaman olur? İşte şimdi olur. Eğer tanım kümesi gerçel sayılarsa isteneni aralığın içinde bul. Tamam. Tam sayısı değer seç. Reel sayısı aralığın içinde bulalım. Şimdi 3x eksi 2y istiyor ya. Şimdi diyoruz ki bunu 3 ile bunu eksi 2 ile çarpalım. 3 ile çarpıyorum. Eksi 12. Küçük eşit 3x. Küçük eşit 6. Bak eksi ile çarparken şuradan çarpacaksın. Tamam. En içten çarpacaksın. Yani eksi 12 diyeceksin. Eksi 2y diyeceksin. 10 diyeceksin. Tamam. Unutma. Eksi ile çarparken, artı ile çarparken öyle bir sorunumuz yok. Peki topluyorum şimdi. Eksi 24.
Küçük eşit küçük eşitlik yok. 3x eksi 2'ye küçük eşit küçük eşit küçük eşit 16. Yani eğer ikisinde eşitlik olmazsa, birinde var birinde yoksa eşitlik koymayacağım. Eşitlik ancak ikisinde olduğu zaman koyulur. Peki en büyük değerine 16 eşitlik var. En küçük değeri eksi 23, eksi 24 dahil olmadığına. Ne istiyor? Topla diyor. Toplarsam burası kaç yapar? Eksi 7. En büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye sormuş. Biz de ona eksi 7'dir cevabını ne yapıyoruz? Hemen verebiliyoruz. Tamam. Unutma. Tam sayılarda değer seç. Reel gerçel sayılarda aralığın içerisinde bulmalıyız. Peki gelin 20. örneğimize bakalım. Gerçel sayılar diyor. O zaman bizim x kare ve y küpü bulup bunları taraf tarafa toplamamız lazım. Ancak karelilerde yani mesela x kare olduğu durumda şuna bakıyoruz. Sınırdaki ifadelerin işaretlerini. Bu eksi, bu artı. Yani zıt işaretli mi? Evet. O zaman x kare için sol tarafa 0 yazıyoruz. Tamam. Sınırdaki ifadelerin zıt işaretli olduğu durumlarda çift kuvvet alınırsa en küçük değer sıfıra eşit olur. Unutma bunu. Çift kuvvette sadece. Tamam. Peki hocam en büyük değer için şunu yapıyoruz. Gene sınırlara gidiyoruz. Eksi 2'nin karesi kaç? 4. 1'in karesi kaç? 1. Kim daha büyük? 4. Gidiyoruz buraya 4 yazıyoruz. Ama bunu aldığım için bunun eşitsizliği de küçük eşit olduğu için küçük eşit alıyorum. Geliyorum küpe. Küpte hiçbir sorunum yok. İşte zıt işaretliymiş, zıkkımmış, köküymüş hiç önemli değil. Eksi 3'ünün küpü. Eksi 27. 2'nin küpü 8. Diyorum sonra bunları taraf tarafa topluyorum. Eksi 27 küçük eşit x kare artı y küp küçük eşit 12. Sonra çözüm kümesi demiş. Çözüm kümesinde ne diyordum? Nereden nereye? Eksi 20'den 12, eksi 20'de köşeli, 12'de köşeli eşitlik var çünkü. Nerede?
Burada. D seçeneğinde doğru cevabımızı ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Karelerde bu. Ha hocam ya değilse, yani atıyorum ya burası 2 ile 5 aralığındaysa direkt karelerini alıyorsun. Küp gibi. Tamam. Sınırdaki ifadeler eğer ters işaretliyse sadece sol tarafa sıfırı küçük eşitte koyup işlemine bu şekilde ne yapıyorsun? Devam edebilirsin. Peki. Gelin 21. örneğimize bakalım. Bu bir çarpma işlemi. Normalde taraf tarafa çarpma yapamazsın. Peki ne yapacağım hocam? Çarpmada şöyle. X'e ait sınır değeri olan eksi 4'ü Y'ye ait sınır değerleri olan eksi 1 ve 3 ile çarpıyorum sırayla. Diyorum ki eksi 4 çarpı eksi 1. 4. Virgül koyuyorum. Eksi 4 çarpı 3 eksi 12 diyorum. Burayla işim bitti. Şimdi aynı şeyi 1 için tekrar yapıyorum. 1'i yine eksi 1 ve 3 ile çarpıyorum. 1 kere eksi 1. Eksi 1. 1 kere 3 3'tür diyorum. Sonra en küçük değerim hangisi? Eksi 12. En büyük değerim kaç? 4. Eksi 12'de eşitlik var, 4'te yok. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olur diyeceğiz. Şimdi de ki hocam niye eksi 12'de var da 4'te yok? Ben de sana bunun cevabını hemen vereyim. 7.775.000 kez söylediğim şeyi bir kez daha söyleyeyim. Eksi 4'te eşitlik var mı? Var. Onu 3 ile çarptığın 3'te eşitlik var mı? Var. O zaman bu çarpma işleminin sonucunda çıkan eksi 12'de eşitlik vardır. İkisinde eşitlik varsa eşitlik koyacaktık. Doğru mu? Güzel. İşte biz de zaten yazarken dikkat et, ben eksi 12 yuvarlak için aldım direkt. Çünkü biliyorum ki eksi 12 ne yapacak? Dahil olacak. Onu o arada unutmamak için yuvarlak içine alıyorum. Yani bakarken aslında eşitlikleri de çarpıyorum. Buradaki eşitsizlikleri de çarpıyorum. Bakıyorum var var. Tamam var diyorum. Ona göre işlemimizi ne yapıyoruz? Devam ettiriyoruz. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. A çarpı B'yi verdik ya. A bölü B isteseydi aynı mantık. Tamam. Sadece tek fark. Bu sefer A'yı B'ye bölecektik. Başka bir atraksiyonumuz yok. Onu da lütfen unutmayalım. Evet, şimdi diyor ki eşitsizliğini sağlayan x ve y gerçel sayıları için diyor. Şimdi biz de diyoruz ki hadi başlayalım. Nasıl? Bunların kendi arasındaki Var olan birbirleriyle olan ilişkilerine. Tamam. Şimdi şuradan yola çıkmak istiyorum. Neden? Nedenini söyleyeyim. Şimdi ben bu x ve y'leri pırt pırt götürürsem burada 1 kalır. Burada 2 kalır. Yön değiştirmezse 2 küçük 1 olur. Doğru mu? Değil. O zaman demek ki burada eşitsizlik ne yapmalı? Yön değiştirmeli. Doğru bir önerme olması için. Peki biz kimleri sadeleştirdik? X ve Y'yi. Eşitsizlik ne yaptı? Yön değiştir. O zaman sen şunu demelisin. X çarpı Y sıfırdan küçük. Ki burası negatifmiş ki eşitsizlik ne yapmış? Yön değiştirmiş. Git sonra bunu x çarpı y sıfırdan küçüğü buldun ya, buraya yaz. İşte bunu koyunca soru çok değişik bir hal alıyor. Niye biliyor musun? Çünkü her şey rahatça ortaya çıkıyor. X çarpı y kare sıfırdan küçük mü? Evet. Pırt x küçüktür sıfırdan. Peki x çarpı y sıfırdan küçüktü. X negatif olduğuna göre y neymiş? Pozitifmiş. Tamam. X küçük sıfır. Doğru. Y büyük sıfır. Yanlış. Y kare küçüktür birden. Aha işte şimdi burada duracağız. Neden? Çünkü burada ekstra işlem yapmamız gereken bir durum var. Nasıl bir durum? Mesela buradaki var olanlardan birini seçiyorum. Şunu seçtim. X, X ile pırt pırt gitti. Burada bir kaldı, burada bir kaldı. Tamam mı? Bak ne oldu? Y kare büyüktür Y oldu. Neden? X sıfırdan küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirdi. Peki devam edelim. Y karenin karesi ise y gitti. Y büyüktür 1 oldu. Çünkü y pozitif olduğu için sadeleştirdiğinde eşitsizliğin yönü değişmez. Biz o zaman her iki tarafın karesini alırsak y kare büyüktür 1'den olur. Ama bu diyor ki y kare küçüktür 1'den. Doğru cevabımız ne olacaktır? Yalnız 1 olur diyeceğiz. Tamam. Burada işte x çarpı y'nin sıfırdan küçük olduğunu anladığımız anda işimiz aslında bu anlamda çok kolay bir hal alıyor. Ha, oradan yapmasaydık da buradan yapsaydık. Şimdi burada iki çarpan olduğu için bizi sıkıntıya sokardı. Neden? X'ler pırt pırt gitti. Y kare büyüktür 2y kalırdı. Sonra işte y'ler pırt pırt gitti. Y büyüktür 2 olurdu. Zaten y 2'den büyükse karesi de diyebilirdi. Yani yorum yapabilirdi ama burada direkt sonuç öncüldeki bilginin direkt kendisi çıksın diye bunu seçip buna işlemimizi ne yaptık? Noktalamış olduk. Peki gelin o zaman 2022'de sordukları soruya bakalım. Şimdi sayı 0 ile 1 arasında. Doğru mu? Ben de diyorum ki bu sayı 0 ile 1 arasında olduğuna göre, tamam, payı paydasından küçük olmalı. Yani y eksi z küçüktür y eksi x diyebilirim. Neden? 2 bölü 3. 0 ile 1 arasındaki bir sayıdır. Doğru mu? Peki bir de bu 0 ile 1 arasında olduğu için bunun da pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Doğru mu? Tamam. Şimdi o zaman başlayalım. Ya da negatif olduğunu söyleyebiliriz. Her ikisi negatifse de negatif olur değil mi? Tamam. Şimdi o zaman şu bilgimizi şöyle yapalım. Diyelim ki y eksi z sıfırdan büyük, y eksi x sıfırdan büyük, y eksi z küçüktür y eksi x. Tamam mı? Şimdi buna çok ihtiyacımız yok. O yüzden en son yazacağız bunu. Şimdi dedim ki ikisi pozitifse bunu buraya atarım. Y büyüktür z olur. Bunu da buraya atarım. Y büyüktür x olur. Bu durumda y en büyük ama x ile z arasında bir şey söyleyemem. Tamam. Şimdi ne yapayım diyorum. Bunu pozitifle işim bitti. Bunu şu bölgede şunu çapraza göndereyim. Tamam. Yani y eksi z küçüktür y eksi x olsun. Yalnız neden yön değiştirmedi onu da söyleyelim. Çünkü çapraza gönderdiğim y eksi x sıfırdan büyük olduğu için öyle kabul ettim ya. Dolayısıyla eşitlik yön değiştirme. Bu y bu y'yi götürdü. Y eksi z küçük y eksi x olacak. Burayı yanlış yazmayalım. Tamam. Şimdi bu y bu y'yi götürdü. Eksi z eksi x kaldı. Eksi z buraya, x buraya geçti. X küçüktür z oldu. Şimdi zaten y en büyüktü. Sonra z, sonra x oldu. Ya da diğer yazılışı x küçüktür z küçüktür y. Bakıyorum. Birinci öncülde bu doğru. Şimdi gelelim ikinci kısma. Ne o? Bu sefer Y eksi z sıfırdan küçük. Y eksi x sıfırdan küçüğe gelelim. Ne yapacağız hemen? Öbür tarafa attık. Dedi ki y küçüktür z. Bu tarafa attık. Y küçüktür x. Yani y en küçükmüş. Hem z'den hem de x'ten küçükmüş. Şimdi az önce yaptığımız gibi bunu çapraza gönderelim. O zaman ne oldu? Y eksi z, bak dikkat et, büyüktür y eksi x oldu. Çünkü y eksi x sıfırdan küçük olduğu için bunu da çapraza gönderdiğimiz için eşitsizliğin yönü değişti. Y'ler gitti. Bu buraya gitti. Bu da buraya gitti. Doğru mu? X geldi. Z geldi. X büyüktür Z. X Z'den büyük. O da Y'den büyük. Doğru mu? Ya da Y küçüktür Z küçüktür X. O zaman bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. 1 ve 3 doğru cevabımız olur diyeceğiz. Tamam. Şimdi bu dursun kenarda. Nasıl yapıldığını gördük. Tamam mı? Şimdi size bir şey daha göstereyim. Baktın özellikle sıralama sorularında bir de doğru olabilir demiş. Her zaman doğrudur da yapabilirsin. Doğru olabilirdi de. Şimdi ben de diyorum ki ben şu aralıkta 1, 2 ve 3 değerlerini yazayım. Tamam. Gideyim çözeyim. 0 küçüktür y eksi z. Y eksi z yani 1 bölü y eksi x 2. Evet, doğru. O zaman birinci öncülüm doğruymuş. Gel şimdi 2'yi yapalım. 1, 2, 3 diyelim yine. Yine çözelim. 0 küçüktür dedim. Y, y eksi z. 1 eksi 3 eksi 2 bölü y eksi x, o da eksi 1. Peki bu 0 küçük 2 küçük 1 olur. Hop, demek ki bu doğru değilmiş. Gel üçüncüyü yapalım. Yine 1, 2, 3'ü veriyorum. Aynı değerleri veriyorum. Y eksi z. 0 küçük dedim. Eksi 1 bölü y eksi x. 1 eksi 3'ten eksi 2 çıktı. Bu da ne oldu? 0 küçük 1 bölü 2 küçük 1 oldu. Üçüncü öncülde doğrudur diyebilirdik. Değer vererek de çözebiliriz. Bu da aklımızda lütfen bulunsun. Böylece eşitsizlikler konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum.